Turgut Reis Aspat Beach bu yıl beşinci kez Uluslararası Açık Hava Resim ve Taş Heykel Sempozyumuna ev sahipliği yaptı. Dünyanın farklı ülkelerinden de ünlü sanatçıların katıldığı sanat kampında değişik çalışmalar gerçekleştirildi. Turgut Reis Aspat Koyu'nda yirmi gün süren sanat kampında yapılan eserler düzenlenen kokteylle tanıtıldı. Uzun uğraşlardan sonra ortaya çıkan eserler vinç yardımıyla sergilenecekleri yerlere konuldu. Kokteyle eski bakanlardan Sümer Oral, İmren Aykut, Lütfullah Kayalar ve gazeteci yazar Profesör Doktor Aydın Ayaydın'la Bodrum Kaymakamı Abdullah Kalkan da katıldı.
Ayağımızı bastığımız şu an e, ayaklarımızın altında bulunan her adım kare yer de bizim bir değerimizdir. Bunların kıymetini bilmemiz gerekiyor.
Açık havada heykellere ve resimlere hayat veren tamamı profesör on üç sanatçının el emeği eserleri davetlilerden büyük beğeni topladı. Japon heykel sanatçısı Yoshimi Hashimoto, Alman Susan Specht, Türkiye'den ödüllü sanatçı Zafer Gençaydın, ünlü heykeltıraş Meriç Hızal gibi isimlerin de yer aldığı sanat kampında yapılan tüm eserler Aspat Koyu'nda sergilenmekte. Aspat Koyu'nda iki bin on üç yılında Türkiye'nin ilk açık hava resim ve taş heykel müzesinin açılması hedefleniyor.